Kadınlarla sürekli olarak sosyal medyadan tanışmaya çalışıyorsan ve nadiren birileriyle buluşuyorsan artık bunu yapmamalısın. Bak güzelim, beni dinle. Ben bu yollardan geçtim ve sana doğru yolu göstermeye çalışıyorum. Ve dediklerimi uygularsan gerçekten hayatın değişecek ve diğerlerinin önüne geçeceksin ve bambaşka bir adama dönüşeceksin. Sadece tek yapman gereken bu videoyu beğenip sürekli sosyal medyadan kızlarla tanışan arkadaşına bu videoyu yollaman. Öncelikle sosyal medyadan birileriyle tanışmak istiyorsan iyi bir profile ihtiyacın var. İyi fotoğraflara, iyi hayata sahip olmalısın ve bunu yansıtmalısın. Ama benim bakalım ne eksik? Sizde bunlar zaten yok ve olmayan profillerle, olmayan hayatlarınızla kızlarla buluşmaya çalışıyorsunuz. Hem bunlar olsa bile flört yeteneklerinizi ve özgüveninizi asla arttıramayacaksınız. Senin dışarı çıkman gerekiyor. Yüz yüze tanışman gerekiyor. Sosyal medyada zaman kaybetmeyi bırakıp oyunu kurallarına göre oynaman gerekiyor. Çoğu erkeğin yapamayacağı şeyi yap. Dışarı çıkıp kadınlarla yüz yüze tanış. Bu sayfada size nasıl kadınlarla yüz yüze tanışacağınızı yüzlerce kere anlattım. İlgili videoları bulun. Eğer yine çıkamıyorsanız bana mesaj atın ve nasıl yapacağınızı size öğreteyim.